İsrail'den Hamas'a yeni teklif, iki aşamalı plan Katar'a iletildi. İsrail'in Gazze'de yaptığı katliam 84 gündür devam ediyor. Hamas siyasi büro üyesi Üsame El-Hamdan, İsrail'le yeni esir takası konusundaki önemli şartların Gazze'ye yönelik saldırıların tamamen durması olduğunu söylemişti. İsrail'in Kanal 13 televizyonu Tel Aviv yönetiminin Katar'a ABD aracılığıyla ilettiği yeni teklifi açıkladı. Teklifteki ilk adım İsrail işgal güçlerinin Gazze'nin yoğun nüfuslu bölgelerinden çekilmesi konusu yer alıyor. Bu teklif Mısır'ın 3 aşamalı barış ve rehine takası anlaşmasının Hamas tarafından net bir dille reddedilmesinin ardından geldi. Katar'a iletilen yeni teklifte ilk adım İsrail işgal güçlerinin Gazze'nin yoğun nüfuslu bölgelerinden çekilmesi ve Gazze şeridine daha fazla yardım girişine izin verilmesi de yer alıyor. Teklifteki ikinci adım ise İsrail, Katar ve ABD'nin arabuluculuğunda çekilmeyi müzakere ederken Hamas'ın kadın askerlerin de dahil olduğu İsrailli kadın rehineleri serbest bırakması ve rehine cenazelerini teslim etmesi. Hamas'ın rehine takası gerçekleştirirken bir ateşkes çağrısı yapmayan söz konusu teklifi reddettiği biliniyor. Hamas ile İsrail arasında şimdiye kadar Kasım ayı sonunda bir haftalık geçici bir ateşkes hayata geçti. Ateşkeste Hamas aralarında yabancıların da bulunduğu 100'den fazla rehineyi serbest bıraktı. Buna karşılık İsrail hapishanelerinde tutulan 240 kadın ve çocuk Filistinli mahkum özgürlüğüne kavuştu.